2025'in 12. Uluslararası Festivali Toronto 2025'ten an itibariyle gördüğüm 39 film arasında 8. sıraya yerleşen As We Breathe ile ilgili aldığımız nefesle ilgili görüşlerimi gündem olmasıyla paylaşıyorum. Uzun isimli ve uzun isimli gizem filmlerine imza atıyor. Burada da etkileyici bir ilk uzuna imza atmış. Yani etkileyici bir yerden sonra filmin yani zaten şey özellikle işte göremediğimiz tüm ışıklar filmi vardı. Orada da dikkat çekmişti. Hani diğer filmleri de vardı. Onun namına hani burada da dikkat çekici bir kendi aynasına veya kendi şeyine Days of Fire'ına imza atmış. Days of Heaven'ına imza atmış. Yani Melik'le rekabete giriyor. Bir çeşit böyle anti yangın filmi denebilir. Özellikle böyle bir felaket üzerinden böyle işlevsiz ailenin ayakta durma çabası. Özellikle işlevsiz aile noktasında da film fazlasıyla başka bir seviyeden böyle kendine özgü bir geleneğe kayıp gidiyor. Özellikle Hakan Karsak falan başarılı bir oyuncu kadrosu var tabii ama esas burada Cevahir Şahin'in kurgusu, sinematografisi, ona eklenen Artem Litovchenko'nun müzikleri ve ses tasarımının hani bir araya gelmediği teknik bir beceri var burada Evren Nuş'un kurgusuyla bir aradan. Cevahir Şahin de başarılı, yani ilk yönetmenlikler noktasında en başarılı filmlerinden birine imza atıyormuş oluyor. Onu söylemek lazım. Yani Şeyhmuz Altın da dikkat çekici bir ilk film çıkışına imza atmış yani burada. Özellikle çok böyle dikkat çekici, hani baştan sona hem asap bozan hem geren bir film. Yani böyle kendi dünyasına sokup böyle kendi yangın izlerinde bizi bir şeye sokuyor. Bizi bir melankolik bir yolculuğa sokuyor ve bunun da sinir bozuculuğuna davet ediyor. Bu konuda çok talepkar bir film ve dikkat çekiciliğini de arttıracaktır. İlk film noktasında onu söylemek lazım. Benim aldığımız nefeste bir çeşit böyle anti felaket alegorisi veya illüzyonu izliyoruz. O da Mardan'da özellikle Cevahir Şahin'le Evren Nuş'un da içerisinde olduğu en düzgün filmde puanım 10 üzerinden 5.8. Sizin aldığınız nefese puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.